Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda LEGO BrickHeadz Aslan Dansçı Çocuk setini inceleyeceğiz. 10.540 kodlu 239 parçalık set. Şöyle kutusuna yakından bakalım. Şu da herhalde BrickHeadz numarası olması lazım. 16 demiş. Şu festival setleri bayağı hoşuma gidiyor benim. Şurada arkada detayları var. Kutuları da çok hoş. Şu farklı bir parça, göz eklemiş buraya. BrickHeadz. Şöyle altında standını göstermiş. Farklı diller her zamanki gibi. Setimize gelirken şurada davul var. Şurada Çin festivallerinden parça var. Şu stand. Şunlar da çıkılabiliyor. Ayırabiliyorsunuz isterseniz. Şurada muz parçası var. Sarı yaprak. Gördüğünüz gibi detaylar. Şurada şu ağzı oynuyor. Aslan dansçı çocuğun. Şu arka detaylar gerçekten çok hoş olmuş. Renk seçimi çok güzel bir set olmuş yani gerçekten. Şöyle gördüğünüz gibi eller. Şurada gerçek yüzü. Şöyle kuyruk yapmışlar. Gerçekten çok hoş. Yani kaçırılmaması gereken bir BrickHeadz seti. Almanızı tavsiye ederim. Çok yapımı da eğlenceli. Elimden geldiği kadar almaya çalışıyorum BrickHeadz'leri. Valla çok güzel bağdaştırmışlar. Şu kısımlar, ağzı çok güzel yapılmış. Gerçekten çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi üstler, alt, kuyruk yapmışlar. Dört dörtlük bir BrickHeadz olmuş. Yani çok renkli, çok hoş. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğenmeyi. Şöyle. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.